Kerim, aramadım bir türlü. Bulamadın mı bir şey?
Hastanelerdeki doğum listelerine baktım hanımım. Feraye Hanım'ın isminin geçtiği herhangi bir kayıt yok. Bir safra kesesi ameliyatı kaydı var, bir de...
Geç şimdi safra kesesini falan. Feraye'nin hastalıklarını merak etmiyoruz.
Dediğim gibi hanımım, Feraye Hanım'ın doğum kaydı yok. Ya dosyası bir şekilde kaybedilmiş ya da doğum hastane dışında gerçekleşmiş ve kayda geçmemiş.
Tamam, tamam Kerim, anladım.
Ha bu arada hanımım, Hüseyin Bey'in kefaletini ödeyen Yaman Bey'miş. Bilginiz olsun.
Yaman mı? Yaman niye ödesin Hüseyin'in kefaletini? Bunda bir iş var. Neyse, sen Feraye'nin doğumunu araştırmaya devam et.
Tamam hanımım.
Beni tanıyanlar bilir. Her zaman üç evladım var demişimdir. Sinan, Ferit ve Yaman.
İyi akşamlar. Siz de hayırlı bir iş için geldiniz galiba.
Böyle bir günde seni yalnız bırakacak değildik herhalde Yaman, değil mi?
Vallahi ne yalan söyleyeyim, duygulandım Adnan amca. Ben bana güvenmezsin sanıyordum. Sen babalık yapmaya geldin.
Sen benim evladım sayılırsın. Elbette geleceğiz.
Üç oğlum var Adnan. Bunca yıl, bunca yıl bizi çok güzel uyuttun.
Kalp Yarası ATV'de.